Bunlar
Think bro, artık zenciler başkan bile olabiliyor amına.
I'm exposed beyler.
Damn. Damn. Knock knock knocking on heaven's door.
Rush mı geliyor?
Ece burayı bana bırak kanka. Burayı bana bırakın kanka.
Tamam dur.
Burayı bana bırakın.
Kapkan attım da.
Aras çıkma odadan.
Burada adam var mı ki?
Rush mı geliyor?
Rötar başladı.
Rush geliyor herhalde.
Aa orada mı?
Montaigne girdi odaya.
Rush geliyor. Ece öldü mü o? Arda Montaigne odaya girdi.
Ölmedi adam, hala vuramadım. Odadalar.
Ya oğlum beyler ne yapıyorsunuz?
Damn.
Adam burada ya. Ya gerizekalı mısınız?
<laughs> Her yerden taranıyorum. Yaklaşık 4 yerden mermi yedim. Kimin öldürdüğü belli değil.
Oğlum Arda sen niye beni öldürdün?
Ben seni öldürmedim lan. Kim öldürdü o?
Hayır, sen beni öldürmedin.
Sigma Senem Tag!
Lan sen mi öldürdün? Lan sen beni injure etmişsin. Amına koyayım Arda.
Aa bıçaklandım ya.
Meğer Ahmet Bey, Arda beni injure etti.
Ber Smoke'un içinde labirent fight attı.
Montaigne adam, Montaigne adam. Dur Arda öleceğim.
Olsun, helal olsun Arda, sen neyse.
Ber adam çok deneyimli ama. Böyle küçümsemeyin onu.
Adamı kölem yapacağım.
Arda hadi.
Ara bıçakla arkadan arkadan vur. Soft wall var.
Neci bıçaklanacağım.
Beyler birisi arkalasın ya.
Arda, Arda arkalasana.
Ahmet.
Aynen.
<laughs> Güzel güzel.
MC'lik görmedim ne yapacağını.
Ya bu kadar embesil bir takımdayım diye öldüm resmen. Adamlar odaya girdi, bizim mallar hala arkaya bakıyorlar amına koyayım.
Arda Baba beni injure ettiği için hayat bitti.
Beyler böyle odaya girdim, hayatın en eğlenceli anıydı büyük ihtimalle. 3 kişi odadaydım Ece.
<laughs> Ahmet.
Bak.
Ahmet kaydını alsana Ahmet. Freebird editi yapalım ona be.
Burada mute güzel ama ya.
Neyin hangisini ya?
Tamam sen çok konuşma da.
Free Bird.
Ahmet'in odaya dalışını 4 kill aldı ya odaya dalıp.
Oha, ben görmedim lan.
Nasıl karakter beyler, alayım mı MC? Alayım mı? Nasıl karakter?
MC orada bak.
Çok iyi karakter.
Odanın içinde iki smoke vardı, hiçbir şey görünmüyordu.
Arda şımarma.
Ahmet Freebird editi yapsak uyar mı?
Revolver'la girdim içeri, grind etti yaptım.
Uyar mı Ahmet?
Vallahi uyar. <laughs> MC sen yap o eti artık.
Ha.
Hiç vazgeçilmez idolüm olursun.
Ahmet gaysin.
Unut beni ay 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 editi.
Kolay gelsin.
Unut beni ay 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 editi gelir mi?
Şizofren karga. Şizofren karga Crow demiş. Orospu çocuğu. Ben Crow main'im amına koyayım.
Ahmet tam odaya gireceğim bak. Tam girdin odayı çalacak bak.
<laughs> Cidden öyle oldu. Bir de arkaya abimin sövme ses efektlerini koyma Ece.
<laughs> Onları da koyacağız oha. Dünyanın en iyi editi olur.
Çok iyi olur.
Rook atsana embesil.
Anneni. Ber bir yere içeri klip alsanıza anneni diye bağırırken.
Oğlum Rook at amına kodumun salağı.
Çok ikonik olur.
Elektrik almadık burada yine bak.
Abi Arda'ya da küfür etmezsin Aras.
Spastiyiz bayağı ya.
Oğlum Mezi söylesenize gerizekalıya Rook at.
Oo. Bastık.
Beyler Rook alın hadi.
Attı.
<laughs> Rukan'ın iyice bir de gerizekalı.
He, Aras mute'lamış. Güzel.
Oğlum yıllardır mı yok ya?
<laughs> Mantıklı karar. Sen mute'ladığından beri 350 farklı küfür etti sana.
Ömer'i mute'ladın mı? Vay o.
<laughs> Mecde'yi duymuyorum.
<laughs> <laughs>
<laughs> O zaman ben de diyorum ki nasıl sövmedi kimse bana 15 saniye kaldı.
Reinforce atın oğlum önemli yerlere.
Cennete düştüm.
15 saniye kaldı.
Oğlum Allah belanızı buraya kim ben Allah belanızı versin beyler.
Oha Arda'ydı, büyüktü Arda'ydı.
Arda ne yapıyorsun?
Zulu ve yaşıyor Arda alt üstü.
Ahmet bir şey demedim lan sen daha
Arda kaçma, kafana sıkacağım.
Deadliest snake that ever
Arda sıkacağım gel.
20 meters long and could easily crush its prey.
Arda ben hareket ediyorum.
It was extinct.
Ben aykırıyım.
However,
Ama Bravo'yu alman lazım Arda.
warrant.
Arda Bravo'yu al Arda.
Ber şuradan giriyorlar.
Beyler.
Girdi rush geldi, rush geldi abi.
Nereden?
Öldü ama Allah'ım.
Lan biri beni injure etti.
Nereden?
Burada iki kişi, burada iki kişi bak buradan giriyorlar, rush geliyor, rush geliyor, buradan rush geliyor.
Bizden biri mi?
Beyler arası kaldırın.
Bu taraf beyler, işaretlediğim tarafa bakın.
Ben kalktım Ahmet.
Tamam Mece oraya ben gidiyorum.
Rush geliyor, geldiler.
Aa gördüm. Öldü biri.
Ölmedi mi? Ölmedi mi bak?
Beyler full orayı kesin oradalar.
Peki kapkanlar niye çalışmıyor? Allah belasını
Girdi içeride.
Injure Ahmet.
versin belki.
Girdi burada.
Aa girdi odaya. Onu arkala, Rook arkala onu.
Ana merdivenden gelecek biri.
<laughs> Abi lütfen salak ya.
Odada sonuncu işarette işarette. Ah. Abi ana merdiven.
Telef oldum abi.
Oo büyük fight.
Susun.
Çok iyisin. Lemece aldı.
Susun.
Oo idolüm.
Boom.
Ahmet.
Mece abime bir edit yapsanıza.
Ahmet.
Artık sevsin beni.
Free Bird editi
Ben yapacağım
Ahmet 7 kilo alsan
gelir mi?
abi editi.
da her zaman yan karaktersin Ahmet.
Free Bird editi gelir mi?
Mece editi ben yapacağım abi.
Ahmet 7 kilo alsan da her zaman yan karaktersin.
Artık sevsin beni.
Kritik anlarda direkt ölen salak çocuk.
Ya hayır ya.
Artık sevsin beni sözü.
Mece bana edit yap.
Çok üzücü.
Ben yapacağım abi ben.
Kanka bir saniye.
Artık beni sev diyor. Yoksa intihar edeceğim dünyada. Takımın lideri beni sevmiyor beyler, ne yapayım yani.
Beni sev.
Barbekü mutfak.
Beyler, ben Rook main oldum.
Barbecue.
Ben Rook main of son saniye atacağım.
Banyo veren Cumhur kim peki? Banyo yatak odası Cumhur kim?
<laughs> Beyler bence diğer tarafı verelim.
Diğer taraf nereye?
Ha ben banyo vermişim. Pardon ben vermişim banyoyu.
Banyo banyo.
<laughs> Ben ne diyorum?
Ya durun Mece video açıyorum
Ben verdim.
Diğer tarafı verelim bence.
dinle ya. Mece.
Ben banyo ben de verdim.
Kanka aç. Kanka ben zaten. Heh.
So it started when Kelsey posted a tweet of himself, but when people looked closer, they could see a huge snake in the image.
Ayol gibi.
Oha. <laughs>
Titanoboa.
To wonder if he might be hiding the
Oha.
Oo.
last.
Last Titanoboa.
The last.
Sure, until the FBI obtained a search warrant to search his house for the danger and secret of a species once considered extinct. Kelsey's house was absolutely huge and was located on the edge
Meğer karşı rakip çok eğlenceli oynamıyor mu?
Abi ben bıktım artık şeyden.
of a jungle. The men began to look around. However, they could not find anything suspicious.
Oğlum bu orospu evladına söyleyin Rook'u atsın.
It took them several hours, but eventually they had searched everything and all
Aras Furkan atsana.
Ömer küfür ettiği anda ruhu atmaya
seemed valid.
Aras ne
However, as they were
başlamış.
küfürler
about to leave, they saw a
Duymuyorum ki,
yiyorsun var ya.
small door in the corner with an old
duymuyorum ki.
<laughs>
rusty Sign they
Adam cidden mutlu oluyor küfür yemedikçe.
Ne?
Eğlence kaynağı arasın küfür yediğini düşünerek
Oğlum telefona mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Telefonda hep Brawl Stars şeyleri geliyor artık önüme.
mutlu olmak.
Ne yapacağım ben?
Bana da öyle oldu oğlum. Hep geliyor ya.
Oğlum bu ne? Bu bir furya mı amına koyayım? Bitti artık, hayat bitti.
Çok çok geniş bir kitlesi var Aras.
Normal bir içerik gelmiyor.
Çok çılgın bir kitlesi
Furya ne gerizekalı
Artık bu ne oğlum?
var oyunun.
Furya.
MC.
Furya gerizekalı Furya.
MC günde 3-4 defa Baba Piro sözü duyuyorum yeter.
Abi çok çılgın bir kitlesi var.
Baba Piro olmak için Leon ama.
Git Ömer bırak orayı, bırak abi. Bırak.
Kanka ele attım
Leon
Abi
senin için.
kostümü.
şurada pencere var, haberin olsun.
Seni çok seviyorum. İnşallah cennete gidersin.
Amin. Meğer Sekiro öldü.
Oğlum herifle aynı anda öldük amına koyayım. Bu nasıl olabilir?
Aa harbi. Girmiş, odada biri var, odada biri var. Aynen öyle bebeğim. Ve odanın içinde ve cuk ortasında. Arda idolüm.
Adamlar
Arda pompalı, pompalı Arda pompalı.
Ya ya. Ya orospu
full rush atıyorlar.
Ah lan.
çocuğu nasıl ölmedi ya?
Harbi ruh hastaları ama.
Ben çok eğlenceli oynuyorlar.
Beyler Freebird edit'i yapın. Bana bir Freebird edit'i gelir mi?
Mete niye kill çalıyorsun şerefsiz herif?
Ya Raffet Edit gelir mi? Raffet Edit.
Freebird edit gelir mi? Bundan sonra tüm MVP'lerde Freebird edit'i yapacağım hepinize.
Hayır hayır, bu.
Hepinize Freebird edit'i yapacağım.
Bu MC bu.
Ahmet'ten başka MVP hakkında çok çok değişik olmaz mı?
Tez gel yarım. Tez gel. Dur dur, bunların travması var. Ben bunlara bir fuse oynayayım. Bunların travması var.
Ömer şeyi bekler. Ömer Rook'u beklerken ben.
<laughs> Harbi öyle. <laughs>
BC benim Freebird editimde şey, içeri girip Phantom Tax falan bağırıyorum videoda, çok iyi.
Arda bu orospu çocuğu gülüyor ya şimdi diğer maç oynamayacak. Arassız giriyoruz.
Oh yeah.
Helal olsun be. Lider vurdu yumruğa babanız oldu hepiniz.
Bu adam gerçek idol.
Hayır ciddi diyorum. Arassız oynayacağız MC.
Bu ne amına koyayım?
Annesine tecavüz ettiğim orospu evladı.
<laughs> Aras'ın keyfi yerinde.
Ben niye gruptan çıkarıldım?
Oha 2018'e geri döndük.
Bunun yüzünden
Oha 2018'e geri döndük. Bayağı iyi.
<laughs> Bu adam benim idolüm.
Beyler 2018 Ömer geri döndü soru işareti. Oha!
Oha
Geri döndü.
MC, sen de dalga
oha. İşte bu bebeğim.
Geri döndü beyler, geri döndü.
Ben dalga geçme lan Ömer'le sen de. Salak.
İşte benim oğlum.
Oo, spawnlıyorum. Afiyet olsun.
Neyse Ömer'den puan olarak öndeyim beyler, böyle düşünün.
İşte
Aha.
Salak mı Ömer'le dalga geç.
bu. Oha Aras. Beyler eski abim geri dönmedi.
Geri döndük bebeğim, geri döndük.
Tez gel gel.
8 kilo alırdı eskiden.
Tez gel tez gel.
<laughs>
<laughs> Tez gel tez. Ahmet aç şurayı. Tez gel tez gel.
Mece orayı sen aç.
Oha, her yere şey atmış.
Nefesim bitiyor.
Burada adam. Ahmet adam sana koşuyor.
Oo öldü.
Öldüremedim ha. MC Ahmet öldüremedim adamı.
Mece gir odaya gir.
Ahmet ayağımın altında bir şey var mı?
Önümde Ahmet.
Ayağımın altında bir şey var mı?
Ahmet MC adam önüme attı pompayı
Yok. Var.
Lan!
öldüremedim.
Oh.
Mece ayağımın altında bir şey var mı baksana.
Lan nereden öldün?
<laughs> Ayağımın altından öldü. Mece'nin hayatını kurtardık ama o benimkini kurtaramadı. Canın sağ olsun Mece. Oo aldın onu.
Hadi be.
Beyler kaç kişisiniz la?
Mece diğer soru geçsen daha sağlıklı olur. Uy idol. Diğer incir, diğer incir.
Biri de injure.
Ama kendi kaldırdı Ruchi.
Abi.
Of ya.
Ah be.
Ben mermi yiyince camıma herhalde eğilemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Çok garip bir şey ya. Çitleniyor karakter.
Evet, mermi yiyince şey oluyoruz.
Ver burayı ne yapıyoruz? Açıyoruz. Açıyoruz beyler yani. Arkadan girerek biz beceremiyoruz bu oyunu. Herkes açsın.
Tez gel yani.
Ben açmayacağım Ahmet, kusura bakma, sen açarsın.
Adamsın be Arda. İşte aradığım asilik bu.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ya bak yine geldi.
Ahmet kafayı yedi beyler.
Provokalar geldi.
Ahmet kafayı yedi.
Ne dedi? İşte benim aradığım asilik bu.
Abi.
İşte benim o.
Ahmet kafayı yedi.
Aa, ona mı gülüyordun?
Ahmet bok.
Arda yeni grup açıyorum, gelin Arda.
Ahmet bok. Tamam. Geliyorum.
Ahmet gelmezsen seninle kardeşliğim biter.
Ben gelirim ya. Ben bu ipnelerle oynamam.
Beyler ben intihar ediyorum.
Yemin ederim Ahmet kardeşliğimi bitiririm seninle.
Hadi bay bay.
Ne Ömer?
Ne oldu?
Başka gruba geçiyoruz. Gelmezsen kardeşliğimiz bitecek Ahmet.
Ne alak? Niye gelmiyor?
Hayır, Aras'sız
Atmadım
Niye
geçiyoruz, Aras'sız
intihar.
kanka niye gel?
oynayacağız.
Oha Aras ne yaptı lan? Bana niye küfür etmiyorsun?
Oha. Oha. Arası kilitlenince Ahmet başa düştü.
<laughs>
Ahmet başa düştü beyler.
İşte bu be.
Ahmet.
Oğlum Mece sen gerizekalı mısın? Niye dalga geçiyorsun Ömer'le lan?
Arda eskiden beni korurdun ya.
Abi ben seni korudum ya.
Beyler Brace ne yapıyor beyler?
Seni korudum. Bir faydasını görmedim. Ahmet ben hep seni korudum. Sen hep bana saldırdın.
Değiliz artık.
<laughs>
Ömer çıktı mı gruptan?
Yok, geri geldi.
Ne?
Geri geldi bebeğim.
<laughs>
Geri döndük bebeğim.
Yeni grup niye açmadı?
Geri döndük bebeğim.
Yarim. Tez gel, tez gel.
Yine mi spawn atıyor? Ne oluyor lan?
Seyret perişan.
Ömer'i.
Hadi beraber bir bomba kuralım hadi, canımız sıkıldı hadi.
Bekleyin beyler, daha duvar açacağız.
Hadi sıktı artık, bir
Aç aç aç.
Arda duvar açalım.
bomba patlatalım hadi.
Gel.
Şu an arası Ahmet Meci, şu an arası tarasam ben mi ölürüm?
<laughs> Ahmet nasıl öldün o?
Hoş değil beyler, hiç hoş değil.
Ha, nereden fuse atacağım lan?
Abi ben Ömer'i duyamıyorum ya.
Niye duyamıyorum oğlum?
Arda kırdım. Arda kırdım.
Güzel smoke Arda, güzel.
Sağ ol Arda, iyi bir smoke attın.
Açın abi. Açın açın.
Arda patlat. Oğlum MC'nin o.
Ne yaptı? Fuse'umu mu kırdı lan?
Evet.
<laughs> Lan.
Oğlum sen ne hasta herifsin.
Ahmet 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 bana Freebird açsana.
Tez gel ya.
Açıyorum hemen. Oo, Arda edit yapın.
Oha.
Arda edit yapın.
Arda önüne geçtim, vurma beni.
<laughs> Oha lan MC.
Tez gel yani.
Gördün mü Ömer?
Evet.
Ya ben Ömer'i duyuyorum ya.
Arda ilerle azıcık, ben şey yapacağım, bomba kuracağım.
Ahmet Ahmet Freebird aç, rush atacağım.
MC açtım, hemen açtım. Bekle bekle bekle.
Şarkı girince girebilirim ama.
Arda Aras yere kapanıp ayağımı yalamadığın sürece gruba almayacağım.
<laughs> Tipilerek solayı bekledim. Ver ver daha çok ses ver.
Dur dur sessiz. Baba bombayı kurdu, oyna.
Kur. <laughs>
Arası öldür, Arası.
Tez gel yarim. Tez gel
Ah be, Arası
Lan adam odada, adam
yarim.
öldür diyorum.
yanınızda hemen, adam yanınızda hemen. Adam pusuyor.
Ay amına koyayım ya, kandırıldık.
Arda dur abi, tarama, bir sakin ol.
Nece sağ ol bilgi için. Ya Arda amına koyayım.
Kaybettik oha. Kaybettik.
Bombayı kıramayacak beyler, inanıyorum.
Tamam.
<laughs> Aras bir kere bir şey yap lan.
Ya ben Ömer'i duymak istiyorum ya.
Yaptım oğlum, bomba kurdum, ne istiyorsun?
Arda duyuyor mu?
Live it on.
Hadi.
Evet.
Hadi süresi yetmeyecek, tek atacak hadi.
Ha?
Tüh ya.
Evet. Oğlum Ahmet sen ne zannediyorsun kendini? Kafanı kıracağım biraz.
Ya yine ben ne yaptım ya? <laughs> Bence ben ne yaptım lan? Ne istiyorsunuz benden?
Yok Ahmet sen en sevdiğin... Ama ben seni hep koruyordum ya eskiden. Sen hiç böyle satıyordun beni. Hep kritik anlarda bıçaklıyordun arkamdan.
Vay, özür dilerim dost.
Adam yanımızdaymış lan, adam yanımızdaymış.
MC kandırıldık amına.
Vallahi ya.
Aras.
Oğlum çok iyi oynadım o round'da.
Eğer Aras geliştirmiş kendini.
Ben de bayağı iyi oynadım. Değil mi? İyi bomba kurdum.
MC Aras yerlere kapanıp özür dilemezse diğer maç yok.
<laughs> Ben mi?
Oh shit.
Benim alakası bir...
Aras.
Ha Aras ha.
Hayır Aras.
Tamam. <laughs>
MC de demezsin oha.
Ama seninle de arkadaşlığımız bitti.
Hayır hayır, bana Aras hakkında dedi Ahmet. Bana demedi.
MC ile arkadaşlığın bitecek seviye geldiyse abi sıkıntı sendedir.
MC geldi
Ahmet sen de bu kadar
MC ver
şimdi.
yalamacı olma lan MC'yi.
Hazreti MC diyeceğiz onu.
Oha abartma.
O tarz bir adam.
Ahmet sen de bu kadar yalama lan insanları.
MC Hazreti saygı demek.
Tamam yani o da
Evet biliyorum.
sen bok biliyorsun. O yüzden mi gaza gelip cevap veriyorsun? Mal MC.
Ne?
Oha abartma dedi Arda ama iyi bir cevaptı yani.
Lan benim drone'um nasıl kırıldı?
<laughs> MC cahilliğini gizlemeye çalışıyor.
Beyler kuruyoruz. Kuruyoruz beyler. Odada kimse yok.
Hadi. Allah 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 Allah
Kimse. Kimse bak şu camdan gidiyoruz. Herkes benim drone'uma baksın.
E, yanlış yerden
Herkes.
Allah.
doğduk. Ay yanlış yer.
Herkes hayır hayır doğru yer doğru yer. İnanın bana.
The bomb's location and defuse it.
Nasıl gidiliyor oraya? Rappel mı atacağız yine?
Bayağı doğru yer amına koyayım.
Koşun.
Burası neresi? Burası gökdelen mi?
Lan rappel atacak karada.
Ahmet MC'yi çaldım bir şey demeyecek misin?
Gel gel yarim.
Ama grapple atana kadar round bitti zaten.
Çektin kadar.
Harbi amına koyayım 30 saniye geçti.
Doğru yerdeyiz beyler. Kazanıyoruz.
Nereden giriyoruz? Söyle gireyim.
Gel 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 buradan. Bakın.
Buradan giriş mi?
Drone'um içeride tamam mı? Aynı anda yumruklayacağız. Bekleyin yumruklamayın.
Ben hayır vuruyorum, kırıyorum ben. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 bismillah.
Bekleyin. Bak burada adam var burada.
Başla. Başla. Ne? Free bird açın.
Öldürün onu.
Free bird aç.
Bravo bravo. Girdik beyler. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber.
Free bird aç.
Kuruyorum.
Kurun.
Free bird aç.
Kuruyorum. La öldüm. Bir ben öldüm amına koyayım. Bir ben kuracaktım ben öldüm amına koyayım. <laughs> Beyler sağ kapı.
Girmeyin diyor da.
Kurun.
Berinjirim.
Free bird aç.
Hadi.
MC açamıyorum.
Açıyorum açıyorum ben açıyorum. Ben açıyorum.
C4 öldüm.
Ama
Kanka ne oluyor?
Beni kim öldürdü?
Kanka ne oluyor?
Abi bu roundu
<laughs> Ya beyler.
ya gerizekalılar.
yenilmeyelim artık.
Ber Vasul kaybettik. O kapıya bakan yok mu?
Abi.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ya Aras ağzını kırayım senin.
<laughs> Ya Aras hiçbir şey yapmıyorsun oğlum. Gir bomba kur bari.
Oğlum direkt ben öldüm. İlk içeri girdiğim gibi.
<laughs> Salak.
Ya ben 3-0'dan verdik amına koyayım ya.
Abi.
Ya abi MC taşıyor artık bizi ya. Abi kötü bir şey değil, özür dilerim ben.
Evet, taşıyor taşıyor. MC kariyerinde var ya bok.
Oğlum bu nasıl bir map ya?
Ya Arda hani main character olacaktın artık ya.
MC yalamam ben MC ile arkadaş değilim.
Oha. Oha kanka.
Ben arkadaş değilim MC ile.
<laughs> Abarttı, abartma, abartma. O kadar da değil.
Yok kanka sen Aras'ı Ahmet'i savunuyorsun. Ben seninle yani küstüm artık bitti.
Ne oynayayım, ne oynayayım? Kapkan
MC
Kanka ben
oynayayım.
Caveira, Caveira.
konuşmuyorum seninle. Sen hep benimle beni arkamdan bıçakla gül.
Tez gel tez gel tez gel.
Anladık yani.
Oha.
MC senin terörle olan alakanı da biliyorum.
Oha.
Aras'ın sesini kıstım ben sonra. Ahmet'in de kıstım. Ruh hastası gibi müzikler geliyor arkadan.
Ahmet, benim tek müziği buldum.
Der ben maçtan sonra kapayacağım.
Aç. <laughs> Phantom.
Abi siz ne yapıyorsunuz, bu ses ne?
Recep Phantom Taxi
Arda dur, kamera koyuyorum.
Abi siz ne yaşıyorsunuz, bu nasıl bir mistiklik?
Milli marşım. Milli marşımıza.
Yes, skibidi.
Allah korusun ya. Allah korusun vallahi Allah korusun ya.
I just wanna be your Sigma Mece.
Phantom Tax.
Mecit tamam seni sevmiyoruz anladın mı?
Çok duygusal bir şarkı. <laughs> İkimizin şarkısı.
<laughs>
Sen ama kısık sesle dinle. Çocukların uyanmasın. <laughs>
Durun.
Şuradan girdiler.
Hadi beyler yaparsınız. Allah sevgilim arıyor. Arama lan orospu arama.
Kamera koyarken, kamera
Ah şu an arama.
Öldü abi.
koyarken.
Kamil abi.
Ahmet biri burada.
Ömer şurada karşında.
Tamam.
Oğlum ya! Ya yine öldüm ya.
Odada reinforce bile yok abi. Odada reinforce.
Ahmet nasıl?
Abi girmiş girmiş.
Skibidi.
Tez gel yarim.
Ya yarrakla aynı öyle
Merdivendekini aldınız
Tez gel.
durur amına koyayım.
mı? Merdivende var. Merdivende ikisi de.
O mağara. O mağara sesi bastı lan ona.
Ahmet sonuncu koridorda, Ahmet ileride sağda. İleride sağda Ahmet. Lan orada değil, ne yapıyorsun Ahmet, orada değil, Ahmet ne yapıyorsun?
Üf, aşkım arıyor. Ne aşkım? Niye aradın? Durun durun manitam arıyor.
Mece herif orada patladı, ele patladı.
Sessiz olun. Efendim aşkım.
Ha.
Neyse kapatayım ya.
Öyle duydum ama.
Pis orospu.
Harbi doğru duymuşsun.
I got six sense bro.
Ahmet ne oldu? Şov yaptın. Ahmet ne oldu? Şov yaptım Ahmet ne oldu?
Kapkan niye vuruyor 3 tane kapkan? Kafası mı çalışmıyor?
Ahmet ne oldu? Gördün mü?
Ben attım.
Şov yaptım.